Merhaba yurdumun güzel insanları, değerli arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Arkadaşlar, bugünlerde birçok demeyelim de bu tür aynı soruyla çok karşılaşıyoruz. Benim buzdolabım derin dondurucu, lakin sebzelik kısmına su birikmektedir. Arkadaşlar, derin dondurucu buzdolaplarında gider haznemiz var bir tane. Şimdi canlı olarak sizinle paylaşmak isteyeceğim bunu. Kıymetli takipçilerim, bu ürün derin dondurucu bir üründür. Yani üfleyerek soğutan bir ürün değildir. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir tane gider görmekteyiz. Bu dolabın bu kısmı soğuyor. Belli bir zaman sonra dolap istirahate veya dinlenmeye geçtiğinde buradaki karlanma çözülüyor. Bakın burası huni gibi arkadaşlar. Bu gider tıkalı olursa burası taşıyor. Taşan kısımdan su direkt sebzeli kısmına geliyor arkadaşlar. Eğer sizin de dolabınızda böyle bir sorun, böyle bir sıkıntı var ise bakın yine tekrar söylüyorum. Bu derin dondurucu buzdolaplarında geçerli arkadaşlar. Derin dondurucu. No Frost'larda bu olay yok. Orası tahliye kısmıdır. Şimdi malum önümüz Kurban Bayramı. Her bayramda müşterilerden sürekli aynı şikayeti alıyoruz. Benim dolabım çalışıyor. Etlerimi yerleştirdim. Lakin benim dolabım durmuyor ve etlerim soğumuyor. Kıymetli arkadaşlar, bu Vestel'in SX6450 HG modelidir. Vestel, bakın arkadaşlar, burada tüketiciye gerekli açıklamayı yapmış. Şu kısımda arkadaşlar, dondurma kapasitesi 5.3 kilogram diyor 24 saatte. Yani ürün size arkadaşlar bir kuzuyu kesin, 50 kiloluk kuzuyu dondurma bölümüme, yani şu kısmı, buzluk kısmına, şoklama kısmına doldurun. Ben bunu size 10 dakikada soğutayım veya şoklayayım demiyor kıymetli arkadaşlarım. Vestel güzel bir açıklama yapmış üründe. Bu ürün Bosch markanın ürünüdür. Burası enerji tüketim kısmı. Dondurulmuş gıda bölmesi hacmi 78 litre diyor. Taze gıda sebze bölme hacmi 297 litre diyor. Alt kısımdan bahsediyor.
Burada yine değerleri vermiş. Lakin kaç kiloyu kaç dakikada soğutacağını detaylı olarak açıklama yapmamış. Ama Vestel bu konuda sınıfı geçti arkadaşlar. Burada bütün açıklamalar yapmış. Alttan, en alttan ikinci sırada dondurma kapasitesi 5.3 kilogram 24 saatte diyor. Yani arkadaşlar bütün bir kuzuyu kesip veya bir dananın yarısını dolabımıza doldurup dolabım sabahtan beri çalışıyor, lakin etlerim hala sıcak ve donmamış diye lütfen teknik servis aramanıza gerek yok. Dolabınız o gün bozulmuyor. Şimdi bazı bu tür ürünlerde süper denilen bir buton var arkadaşlar. Bu buton şoklama butonudur değerli takipçilerim. Bu butona bastığımızda dolabımızın motoru istirahate geçmeyecektir, dinlenmeyecektir. Sürekli olarak soğutma işlemine devam edecektir. Bu butonu değerli takipçilerim uzun süreli açık bırakmayınız. Eğer uzun süreli açık bırakıldığı zaman dolabımız istirahate geçmez, motorumuzun yanması çabuk olur. Peki bu tuş ne işe yarıyor diye sorduğunuzda malum genelde Kurban Bayramı'nda etlerimizi dolduruyoruz. Birçok ailemiz öyledir. Etlerimizi doldurduğumuzda bu süper butonuna basarsak 2 saat sonra veya 3 saat sonra bu butona tekrar basıp ışığı kaldırmamız lazım. Ki dolabımız biraz daha güçlü kuvvetli soğutup şoklamayı yapsın. Arkadaşlarım, yurdumun güzel insanları, bu tür teknik videoların devamı için desteklerinize ihtiyacım var. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sistem soğutma.